Enver amca, şimdi siz bu makinayı kullandınız. Çuvalın ağzını diktiniz.
Evet.
O zaman bizi o günlere bir götürürseniz. Buyurun.
Bu
Nasıl oluyordu? Böyle bir kısaca tarif edersek.
Gidiyor. Çarpılıyor böyle.
Enver amca, pedala basın isterseniz.
Yok, bilemem. Ne olur ne olur.
<laughs> Yok, ben sağlam sağlam. Sağlam bakımları falan yaptırıldı.
Şuraya elim değil mi?
Tabii ki.
Aynı ya, aynı ya.
O günlere döndünüz değil mi?
Değil mi ya? Vallahi sen hatırlattın ya. Ya.
Ya. Siz mutlu oldunuz, biz de mutlu olduk.
Allah razı olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Cümlemiz, cümlemiz.
Ya ben bu dünyada çok dörtlüyüm ya. Ya Azmi Milli'nin ekmeğini yiyorum.
Tabii 61'de girdiniz, 83'te, 83 müydü dosya?
83'te emekli oldum.
22 yıl.
20 sene çalıştım dedi.
Askerliği saydı.
2 sene askerliği saydırdım, emekli oldum dedi babam.
Ne güzel.
Tekrar seni işe alayım Enver demiş Sefer Bey. Ben de bir kere gelin olurum. İkinci defa gelin olmam demiş babam.
Enver amca anladığım kadarıyla şakacı da. O yönü de var, belli oldu.
Allah razı olsun.
İlkokulu nasıl geçtiydi baba?
İlkokulu 3 sene okudum. <laughs> Geçemedim.
Dörde geçememiş.
Dörde geçemedim.
Üçüncü sınıf, 3 sene okumuş, dörde geçememiş.
Ya.
Sonra?
Sonra bir şarkı mı, türkü mü söylediydin?
Türkü söyledim. Öğretmen, müdür hanımıyla gittiler. Niğde'den diploma getirdiler. Azm-i Milli'ye öyle girdim.
O türküyü az bir söylesene baba.
Beni yakma gel sevdiğim, bu dünyanın sonu ölüm. Yapma bana yeter zulüm. Gel diye böyle işte böyle.
<laughs> Güzel, güzel.
Sesim iyiydi ya.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Enver amca, bizi kırmadınız, geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun sizden de kuzum. Ben de çok mutlu oldum.
Sizden.
Burayı gördüm ya. İlk girdim buraya girdim. Ya ya elekler vardı.